Yani iman olmadan güzelliğin, sevginin hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Allah esirgesin. Mesela her gün onu düşünüyorum ya. Mesela cennet. Mesela cennette kadınlar var. Ne güzel. E, iman olmadan hiçbir anlamı yok. Cennette ırmaklar var. İman olmadan ırmak, adamı ne ilgilendirir ırmak ya? Cennet tahtları var. Hep iman. Onun için bu imtihana ne gerek var diyenlere hep şaşıyorum ben. Her gün daha önemini insan görüyor. Her gün. Bir de o kadar aciz yaratılmış ki insan. Bu acizine rağmen insanların bu dünyaya bu kadar bağlanması, mallara, oğullara, işte yarım kalan ticaret diyor değil mi? Evler diyor Cenab-ı Allah. Acayip bir hırs duyuyorlar. Halbuki bütün dikkati ALLAH'a verseler, Allah zaten yine mal mülk çok daha fazlasıyla verir ve huzurla güzel yaşarlar. Allah ev bark da veriyor ama huzurunu, huzurlarını alıyor, mutluluklarını alıyor, sevinçlerini alıyor. Yani iman olmadan sevginin bir anlamı yok. Dostluğun bir anlamı yok. Bir de Allah imtihan süresi çok kısa tutmuş. Yani hemen bitiyor ya. Ben daha dün gibi akademiye kayıt yaptırdım. Hatta okulu yeniden kaydımı açtırdım ben. Gıcık oldum. <laughs> Ondan sonra. Ee, daha yeni gelmişim gibi. Ama elli altı yaşıma yıldırım gibi girdim. Maşallah. Ama tabii sezilmiyor, ayrı mesele.
Maşallah.